Evet arkadaşlar, nihayet birinci sınıfın son dersine gelmiş bulunmaktayız. Osmanlıca 2 dersimizin bu bahar yarı yılının da son dersi olmak üzere 14. haftası için birlikteyiz. Bu 14. haftada 13. haftayı bitirirken de bahsettiğimiz gibi 12. haftadaki belgelere ek olmak üzere bazı belge, yani buradaki 3 belgeyi inceleyeceğiz. Bu belgelerden şu anda ekranda gördüğünüz belge bir telhis üzerine Sadrazam'ın buyruldusunu ihtiva etmektedir. Anlattığımız gibi bir telhis üzerinde Sadrazam'ın buyuruldusu, tarihi var ve belgenin altında da yine bu ilgili kişiye bunun cevabının verildiğini gösteren tezkire dade kısmını göreceğiz. Belgenin şekli olarak yani şunu diyoruz. Bu bir defterdarın telhisi olduğu için mührü görüyorsunuz burada ve sah imzasını ve tezkire dade, kaime dade tabi bu kaime verilmesi istendiği için tarihini de burada görmekteyiz. Evet, bunu okuyacak olursak <clears throat> bu da yine Sadrazam Koca Ragıp Paşa'nın bir buyuruldusu. Telhisi mucibince kaimesi verilmek buyuruldu. Bildiğiniz gibi bu ifadeyi aslında en son okumamız gerekiyor. Çünkü önce bundan önce sırasıyla okumak gerekirse arzla başlayacağız. Arzı bendeleridir ki 1172 senesinde Tebrik-i Cülûs-u Hümayun için Der Aliye'ye gelen orta elçisine mihmandar tayin olunan dergâh-ı âli gediklilerinden Mustafa Ağa Hine avdetinde Çekmece-i Kebir menziline nüzulünde der kenarda mastur emri şerif mucibince 15 reis bargiri ahali kaza tedarik ve teslim eylediklerini havi mihmandar-ı muma ileyhim verdiği memhur temessükleri mucibince ücretleri mevkufattan hesap ettirildikte 520 akçe itmekle 160 akçesi tenzil olunup mağara 360 akçeye kaime verilmek babında ferman devletli, saadetli Sultanım Hazretlerinindir. Defterdarın imzası, yukarıda Sadrazam'ın buyuruldusu ve kaimesi verilsin şeklinde emri ve bu en altında da kaime dade şeklinde kaimenin verildiğini gösteren efendim ifade, tarih kaydı. Burada şuna da dikkat edelim. Rakamlar binli hanelere atlanarak son iki hanesi veya üç hanesi zikredilebilir. Eğer iki hanesi zikrediliyorsa arkadaşlar bu binli yılların şeyi, mesela diyelim 55 olsa 1055 demektir. 3 rakam varsa 1100'lü tarihlerdir. Sonra tekrar yine iki rakama dönüldüğünde 1200, 13'ü mesela 93 harbi diyoruz. Yani 93 harbi 1293 harbi anlamında. Sonraki yüzde yılda da üçlü rakamlar yine adet olmuştur. Mesela 330, 336 gibi tarihler söylenmiştir. Burada belki metin üzerinden dikkat edeceğimiz şeyler bakacak olursak efendim <coughs> buyuruldu kelimesini daha önce söylemiştik hatırlarsanız. Bakın burada bir çizgi halinde bir ifade değil bu tabi. Efendim bu artık literatürde yer etmiş olan bir simge, şekil ve bunun buyuruldu olduğunu biliyoruz. Açık ifadeli yerlerden hareketle. Sah kısmı var. Burada ayın simgesi, yani lam harfini görüyorsunuz. Bu nasıldı? Aslında hicri aylar ilk harfi esas alınarak simgelenir. Mesela Muharrem ayı için sadece mim yazılır. Safer ayı için sat yazılır. Sat yazılır. Efendim burada da lamla şevval harfi yazılmış durumda, ayı yazılmış durumda. Çünkü niye? Şın yazılamadı? Şaban, şın Şaban'da kullanıldığı için. Evet, bir sonraki belgeye geçecek olursak, pardon, bu belgenin, yani okuduğumuz belgenin daha önce bunu 12. haftada da söylemiştik hatırlarsanız, bir belge özeti yapılırken belgeden muhakkak 5 kısmın söylenmesi gerekiyordu. Yani belge kime verildi, kim tarafından verildi, hangi konuda, hangi tarihte ve belgenin adı nedir? Dolayısıyla bu belgeye baktığımız zaman belgemiz neymiş? Sadrazam Koca Ragıp Paşa'nın Rusya elçisine yapılacak masraf hakkında 17 Şevval 1173 tarihli buyuruldusu. Defterdarın 1172 senesinde Sultan 3. Mustafa'nın tahta çıkışını tebrik için gelen orta elçisine tayin edilen Mihmandar Mustafa Ağa'nın raporu doğrultusunda dönüşte büyük bir çekmeceye uğradığı sırada kaza halkının 15 at temin ettiği için mevkufat kaleminde yapılan hesaba göre bunun 520 akçe tuttuğu, ancak 160 akçe indirim yapılarak kalan 360 akçenin ödenebilmesi için kaime denilen ödeme belgesi verilmesi konusundaki arzu üzerine Sadrazam Koca Ragıp Paşa'nın 17 Şevval 1173 tarihli kaimeye izin veren buyuruldusu. Belgenin sonuna bunun 17 Şevval 1174 tarihinde verildiği kaydı da eklenmiştir. Evet, bu da bu haftaki efendim ikinci ve toplamda 5. Belgemiz. Görüldüğü gibi bu tam bir buyuruldu. Tam da 13. haftada Sadrazam'a ait belgeler içerisinde anlattığımız yapıya uyacak şekilde tam bir belge hükmünde, yani standart bir buyuruldu. Şimdi sırasıyla hiç okumadan belgenin şeklini şöyle bir bakacak olursak, belgemizde birinci ilk okuyacağımız yer neresiydi? Arz. Arz da burası. Göründüğü gibi arzu hali kulları diye geçiyor. Yani demek ki arz kısmı burası. Bunun üzerine Sadrazam İzzetli Defterdar Efendi görüp ilam eyleyesin de buyuruldu şeklinde ilk emrini veriyor. Yani defterdara burada anlatılan konunun, konuda geçen şahısların, efendim anlatılan ayrıntının gerçek olup olmadığı, devlet arşivine ne kadar yansıdığını bulmak bakımından defterdara bunu incele, araştır diye havale. Bundan birinci yazıya ne diyoruz? Havale buyuruldusu. Sonra defterdar bu emir üzerine kendisi alt bürolara bu emir gönderiyor. Baş muhasebeden derkenar diye. Onun derkenarı çıkarılıyor, özeti yapılıyor, tarihi atılıyor ve sonra hesap oluna diye hesap olması için yeni bir işlem yaptırılıyor ve nihayet onun da özeti çıktıktan sonra arzı, yanındaki kayıtları içerecek şekilde defterdar tarafından efendim bir özet yapılıyor ki buna defterdarın telhisi diyoruz. Bu özet üzerine yani sonra buraya gelmiş oluyor. Nihayet Sadrazam son hükmünü yani uygulama hükmünü vermiş oluyor. Telhisi mucibince tezkiresi verilmek buyuruldu. Tarihi de var burada. Burada tezkiresi verilmek dedi. Mesela bir önceki belgede kaimesi verilmek demişti. Onlar metnin içinde geçen kelimeler. Mesela burada bakın tezkiresi verilmek babında ferman devleti sultanımındır diyor. Buradaki istek Sadrazam'ın emrine yansımış oluyor. Nihayet şurada tezkire dade şeklinde işte bu Sadrazam'ın emrettiği tezkirenin verildiğini gösteren son kayıt. Demek ki burada sırayla gidecek olursak 1. Arzuhal ki imzasıyla arzuhal sahibinin, 2. Havale buyuruldusu, 3. Derkenar notları ki 3 A, B diye düşünebiliriz. 4. Defterdarın telhisi, 5. Sadrazam'ın <coughs> efendim uygulama emri, 6. Tezkire dade. Demek bu belge sırasıyla 6 aşamalı aşamadan geçiyor ve konunun tüm aşamalarını bir sayfada, tek sayfa halinde görebiliyoruz. Bunun okumasına geçecek olursak, işte buradan hem siz de bir çalışma yapmak üzere daha bu büyütülmüş olarak bunu okuyabilirsiniz. Buradaki buyurulduları görüyorsunuz. Telhisin olduğu kısım burası ve arzın olduğu kısım ki belgeyi okumaya nereden başlayacağız? Önce arzdan başlayacağız. Şimdi buradan da okuyabiliriz. Okumuş olduğumuz yerden okuyalım ki hem transkripsiyon bu kısmı da görme imkanı olsun. Şu kısımları anlattığımız şekilde daha sonra okumak kaydıyla aslında belgeyi nereden okuyacaktık? Yani belgenin yukarıdan aşağı yazılı sırası yerine oluşumuna göre okuyacak olursak Arzdan itibaren okumamız lazım. Arzı hali kullarıdır ki neymiş? Tebrik-i Hümayun için Hazreti Cihandari için Venedik Cumhuru tarafından Asitaneye gelip ikamet üzere olan Büyükelçi kulları maiyetine tayin olunan mihmandar kulları olmakla tarafı miriden tayin olunan taamiye iş bu Recep-i Şerif'e mahsuben verilmek için baş muhasebeden derkenarı mucibinde tezkiresi ihsan buyurulmak babında Baki Ferman Devletli Merhametli Sultanım Hazretlerinindir. Bu bir istek. Bu isteği yapan kim? Bende İbrahim, mihmandarı elçi Venedik. Venedik elçisinin mihmandarı olan kulunuz İbrahim demiş oluyor. Baktığımız zaman bu arzdan sonra okuyacağımız kısım neresiydi arkadaşlar? Önce havale buyuruldu. Yani İzzetli Defterdar Efendi görüp ilan eylesin diye buyuruldu. Sonra o yanındaki arşiv kayıtları, sonra bunların hepsini içerecek şekilde defterdarın telhisi. O da buradan başlıyor. Arzı bendeleridir ki, Tebrik-i Cülûs-ü Hümayun için Venedik Cumhuru tarafından gelen elçinin mahiyetine tayin olunan mihmandar kullarının tarafı miriden tayin olunan nafaka bahaları ita buyurulmak ricasıyla mihmandar ağa kulları arzı hal eder. 1173 senesi Recep-i Şerifi gurresinden şehri mezbur gayetine, yani sonuna gelince de gelene kadar anlamında hesap ettirildikte 20 kuruş etmek de meblağ-ı mezburun tezkiresi verilmek babında ferman devletli saadetli Sultanım Hazretlerinindir. İmza defterdar. Burayı da yine bu ifadeden sonra sadrazam ne yapacak? Telhisi mucibince tezkiresi verilmek buyuruldu. Tarih 11 Şaban sene 1173. Yine 173 başına 1000 koymuş oluyoruz. Nihayet sadrazamın emrettiği bu belgenin tezkirenin verildiğini gösteren son kayıtta tezkire dali 17 Şaban sene 1174. Buradan işlerin hem ne kadar hızlı hareket gerçekleştirildiğini de görme imkanımız var. Bu belgenin tanımı ve özetine geçecek olursak, Sadrazam Koca Ragıp Paşa'nın Venedik elçisine yapılacak masraf hakkında 11 Şaban 1173 tarihli buyuruldu. Yani bu belge nedir dediğimizde bunu dememiz gerekiyor. Özetine gelecek olursak, Defterdar'ın Sultan 3. Mustafa'nın cülusunu tebrik için gelen Venedik Büyükelçisi'ne tayin edilen Mihmandar İbrahim Ağa'nın raporu doğrultusunda 1173 senesi Recep ayındaki ikameti sırasında kendisine yiyecek için harcanan miktar, para harcamaya yetkili bütün kalemlerin bağlı olduğu ve bugünkü sayıştaya benzetebilecek olan baş muhasebe kalemi tarafından 20 kuruş olarak hesaplanmış, bunun ödenebilmesi için tezkere vermesi konusundaki arzu üzerine Sadrazam Koca Ragıp Paşa'nın 11 Şaban 1173 tarihli tezkereye izin veren buyuruldusu. Belgenin sonuna bunun 17 Şaban 1174 tarihinde verildiği kaydı da eklenmiştir.
Belgedeki daha ayrıntılı özetlere bakacak olursak arkadaşlar, bu belgenin özelliği arzuhal metninin yanında konusu dikkate alınarak sadrazamın incelenmek üzere defterdara havale ettiği ilk buyurulduğuyla ihtiva etmesidir. Yani belge çift buyurulduludur. Bunlara çift buyuruldulu belge denmiş oluyor. Havale buyuruldusunun gereği olarak konu ilgili bürolarda gözden geçirilerek gerekli kayıtlar kenara not edilmiştir. Bunların hem ayrıntıları hem de büro amirlerinin raporları da kenarda görülmektedir. Yine buna benzer şekilde ama tek buyuruldulu olmak üzere başka bir sadrazam buyuruldusunu görüyoruz. Yine önce şeklini tarif edip sonra sırasıyla demin yaptığımız gibi okumaya geçelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir buyuruldumuz. Arz sahibi, arzı, efendim ilk buyuruldu olmamakla beraber doğrudan arşive intikal etmiş. Arşiv kayıtları çıkarılmış. Büro amirleri kendi görüşlerini şu kayıtlarla ilgili raporlarını yazmışlar. Tarihleri var. Bu tarihlerle takip edilebiliyor. Efendim sonra defterdar arzı ve arşiv kayıtlarını özetleyen kısa sunumuyla konuyu onaylanmak üzere sadrazama sunuyor. Ve bu sadrazamla burada yine efendim defterdarın şurada dediği gibi gördüğünüz gibi tezkiresi verilmek babında ferman devletli sultanımındır dediği tezkiresi verilmek lafı buraya çıkarak efendim telhisi mucibince tezkiresi verilmek buyuruldu şeklinde sadrazamın burada onay emri, tarihi ve nihayet burada da tezkire dade diye bu belirtilen belgenin verildiğini gösteren nihai kayıt. Demek ki burada yine numaralayacak olursak bu son belgemizi de efendim <coughs> birinci kayıt, şunlar ikinci derecedeki kayıtlar 2AB gibi, 3 buyuruldu 4, tezkire dade 5, 5 basamaklı bir kayıt grubu. Evet, buradan görüyorsunuz arşiv siyakat kayıtlarını, sadrazamın buyuruldusunu görüyoruz. Defterdarın, şurası defterdarın telhisi, bu arşivdeki kayıtlar, onlarla ilgili efendim tarihi görüyoruz burada. Arşiv kayıtlarının devamı ve nihayet belgenin başlatıcı ifadesi olan arzuhal ve arzuhalin sahibini burada görüyoruz. Bunu okuyacak olursak yine okuma işlemimizi nereden gerçekleştiriyoruz? Buradan değil, arzuhalden okumamız gerekiyor. Arzuhal dediğimizde burası. Yani İran elçisinin mihmandarı olan Mustafa Efendi'nin arzı. Devletli, inayetli, merhametli Sultanım Hazretleri sağ olsun. Üsküdar'da mukim mihmandarı olduğumuz İran elçilerinin yevmiye harcını mutazammın olan 130 kuruş nukut mandeleri ve etbaalarının sakin oldukları hanelerin icareleri 5153 senesi Mah-ı Cemaziyel Ahire mahsub olmak üzere şehriyeleri yani aylıkları inayet ve ihsan buyurulmak babında emri ferman devletli, inayetli, merhametli efendim Sultanım Hazretlerinindir. Bu istek üzerine Sadrazam konuyu arşive havale etmiş, arşivdeki kayıtlar çıkarılmış, arz ve kayıtların incelenmesinden sonra defterdar konuyu son onay için Sadrazam'a sunuyor. Evet, şimdi defterdarın ifadeleri. Arzı bendeleridir ki Üsküdar'da mukim İran elçilerinin cemaziyel ahir aylığı baha bebaha ve hane icraatı verilmek için mihmandarları arzı hal eder. Baş muhasebeden hesap ettirildikte şehri mezbur baha bebaha ve hane icarelerinin cümlesi 3960 kuruşa bali olmakla tezkiresi verilmek babında ferman devletli saadetli sultanımındır. Bu tezkiresi verilmek talebi nihayet sadrazama gitmiş. Sadrazam da telhisi mucibince, yani defterdarın telhisi mucibince tezkiresi verilmek buyuruldu demiştir. 3 Recep sene 1153 tarihinde. Nihayet tezkirenin verildiği de tezkire dade 5 Recep sene 1154 kaydıyla da gösterilmiş olmaktadır. Evet, belgemiz nedir diyecek olursak, belgemiz Sadrazam Şehla Hacı Ahmet Paşa'nın İran elçisi ve maiyetine yapılacak masraf hakkında 3 Recep 1153 yani 24 Eylül 1740 tarihli buyuruldusu. Özetini kısaca söyleyecek olursak, defterdarın Üsküdar'da ikamet eden İran elçisi ve maiyetine tayin edilen Mihmandar Mustafa Ağa'nın raporu doğrultusunda 1153 senesi Cemaziyel Ahir ayındaki ikametleri sırasında harcanan aylık miktar, para harcamaya yetkili bütün kalemlerin bağlı olduğu ve bugünkü Sayıştay'a benzetilebilecek olan baş muhasebe kalemi tarafından 3960 kuruş olarak hesaplanmış. Bunun ödenebilmesi için tezkere verilmesi konusundaki arz üzerine, yani bu ödeme emri tezkere dediğimiz, Sadrazam Şehla Hacı Ahmet Paşa'nın 3 Recep 1153 tarihli tezkereye izin veren buyuruldusu. Nihayet bunun belgenin sonuna bu tezkerenin 5 Recep 1154 tarihinde verildiği kayda da eklenmiştir. Burada dikkat çeken özellikler nelerdir dersek, bu belgenin özelliği defterdarın telhisi ve sadrazamın buyuruldusu yanında arzuhal metninin de yer almasıdır. Belgenin içeriği gereği konu ilgili bürolarda gözden geçirilerek gerekli kayıtlar kenara not edilmiştir. Gerek asıl kayıtlar gerekse bu kayıtları izah eden büro <coughs> yöneticilerinin rapor mahiyetindeki kayıtları.
Evet arkadaşlar, dolayısıyla 6. belgemizi de burada bitirmiş oluyoruz. Bu özellikle Osmanlıca 2 dersi, yani bahar yarı yılına bakacak olursak, şimdiye kadar öğrendiğimiz teorik bilgileri ve ilaveten yeni bazı özel teorik bilgiler öğrendik. Matbu metinler, tarih metinleri ki değişik yüzyıllara ve değişik yazarlara ait hem konu hem de üslup farklılığını görebilmek bakımından ve yazma eserlere örnek olmak üzere de mesela Lütfü Paşa'nın Asıfnamesini gördük. Efendim ve farklı tarzda belgeleri ve örnek olsun diye padişaha ait belgelerden berat ve ferman özellikle iki belge ve nihayet asıl belge grubunu, yoğunluğunu oluşturan sadrazam buyuruldularına örnek olmak üzere de farklı buyuruldular gördük. Bunlar içerisinde sadece telhisi ve sadrazamın onayı olan buyuruldu örneklerini gördük veya arzu hali ve çift buyuruldulu, yani havale buyuruldusunu da içeren tam buyuruldu metnine örnek olarak şekilde belge okuduk veya havale buyuruldusu olmadan arzuhal, defterdarın telhisi ve arşiv kayıtlarına ihtiva eden buyuruldu örneği de olmak üzere farklı metin ve belgeleri görmüş olduk. <clears throat> Dolayısıyla bu örneklerden hareketle bu sunulan metinlerin hem Word ortamında hem de bu slaytlar üzerinden okumak suretiyle bilgilerimizi daha da geliştirebiliriz ve bu çerçevede buradaki farklı tarih metinleri içeren çalışmalarda olduğu gibi bizim de Osmanlı Türkçesi adıyla yayınlamış olduğumuz kitapta çok kolaydan zora ve değişik konularda ve değişik yüzyıllarda yazılmış belge ve metini ihtiva eden kitabımızdan örnekleri görerek ve kendi bilginizi sınayabilirsiniz, daha geliştirebilirsiniz. Evet, bu çerçevede ikinci sınıfa hazır hale geldiğinizi düşünüyorum ve ikinci sınıfta da ileri Osmanlıca dersi, belki sizin okuduğunuz dönemde adı biraz değişmiş olabilir ama burada doğrudan doğruya metin okuma değil, metni hızlı okuma, okuduğumuzu anlama ve nihayet anladığımız metni günümüz Türkçesiyle yeniden ifade etme çalışmalarını sürdürebileceğimiz bir üst aşamaya geçecek hale geldiğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla bir üst sınıftaki derste ve oradaki haftalarda, metinlerde görüşmek ümidiyle iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.